Merhabalar Sadık Bey. Biraz önce bana bir şey anlattınız. Bir dakika önce sizi tanıtmak istiyorum. Burası Nil Gümüş. Denizli Forum Çamlık. Çamlık'ın karşısındaki Nil Gümüş. Sadık Bey arkadaşım, dostum, sevdiğim. Bana o kadar güzel bir sonuçtan bahsetti ki onu şu an kendi ağzından duymak istiyorum. Evet, buyurun.
Merhabalar. Omzumda, benim sol omzumda kas sıkışması problemim vardı. 2-3 sefer tedavi gördüm bununla ilgili. Kortizonlu iğneler vurdular eklem yerlerime.
Evet.
Bir haftadır One More'un bantlarını kullanıyorum. İğnelerden göremediğim sonucu bu banttan aldım. Çok memnunum.
Görebilir miyiz bandı?
Tabii.
Arkada bir bütün var ve parça parça yapıp kolunuza da yapıştırmışsınız.
Evet, şöyle dağıtıyorum koluma.
Evet, arkada var.
Şurada var, şurada var.
Tamam, sağ kürek kemiğinize bir bütün var.
Hı hı.
Bir haftadır iyisiniz.
Evet, bir haftadır iyiyim.
Harika.
Ağrılarım bitti diyebilirim.
İğne ile profesörlerin yaptığı iğne ile alamadığınız sonucu bantlarla aldınız. Doğru mudur?
Evet, doğru. Kortizonlu iğne yaptılar eklem yerine.
Evet.
Ama şu an bant kullanarak çözdüm problemi.
Bu harika bir sonuç.
Çok rahatım.
Teşekkür ediyorum.
Mesela benim bu kolum buradan yukarıya kalkmıyordu. Yani şu hareketi yapamıyordum ben.
Evet.
Şu an rahatım, sıkıntı yok.
Harika. O zaman teşekkürler One More.
Öneriyorum yani arkadaşlara.
Teşekkürler.